Babası, adaletli hükümdar Tamgaç İbrahim Han, halkın refahına ve ilme verdiği önemle tanınırdı. Sarayında alimler, şairler ve tüccarlar bir araya gelir, ilim meclislerinde Kur'an ve hadisler okunur, kadim bilgelik tartışılırdı. Nasr işte bu ortamda yetişti. Hem devlet işlerinin inceliklerini hem de adaletin önemini öğrendi. bin altmış sekiz yılında babası İbrahim Han yorulmuştu artık. Uzak şehirlerde ayaklanmalar baş gösterdi. Şaş ve Tünhas valisi Şuayb isyan etti. Genç Nasr, babasının izniyle ordunun başına geçti ve bu tehlikeyi bertaraf etti. Böylece kader onu erken yaşta devletin başına taşıdı. O yıl Şemsülmülk ülkenin güneşi unvanıyla tahta çıktı. Nasr'ın hükümdarlık yılları hem huzur hem de fırtına getirdi. Buhara ve Semerkant'ta camiler yükseldi, medreseler doldu, ribatlar yolculara kapılarını açtı.